İçtenlikle sevdiğimi söylediğim için kaybettim. Her tartışmanın ardında haklı da olsam özür dilediğim için kaybettim. Her Allah'ın günü onun ne kadar özel olduğunu anlatan upuzun mesajlar yazdığım için kaybettim. Yolda yürürken iki elimde tıklım tıklım doluyken üstelik o mesaj atar da geç cevap veririm diye telefonu neredeyse başımın üzerinde taşıdığım için kaybettim. Şiirler yazıp şarkılar paylaştığım için kaybettim. O dinlenmek için rahat bırakılmayı isterken ben en yorgun anımı bile onunla dolu dolu geçirmeyi istediğim için kaybettim. Onun gururu incinmesin diye kendi gururumu zaman zaman da olsa hiçe saydığım için kaybettim. Benim hastalığım onun umrunda değilken ben o iyileşsin diye dualar edip gözyaşlarına boğulduğum için kaybettim. Tebrik ederim. Sen kazandın, ben kaybettim.
Gözlerimde.